Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf edebiyat konu anlatımına devam ediyoruz. Bu videomuzda anlatımın özellikleri arasında yer alan öznellik ve nesnellik kavramlarını karşılaştırmalı olarak göreceğiz. Öznellik, anlatımın kişiden kişiye değişen, genel geçerliliği olmayan, kişisel duygu ve düşünceleri yansıtan yargılar içermesidir. Arkadaşlar, bir cümlenin veya metnin başına bence getirebiliyorsanız, kanımca getirebiliyorsanız orada öznellik söz konusudur. Bunun tam tersi olan nesnellik ise anlatımın kişiden kişiye değişmeyen, genel geçerliliği olan objektif yargılar içermesidir. Metnin başına bence, kanımca getiremiyorsanız, herkes için aynı şey söz konusuysa, herkes aynı şekilde düşünüyorsa, bilim de bunu kanıtlıyorsa, gösteriyorsa orada nesnellik söz konusudur. Bence Ankara en güzel şehirdir dediğiniz zaman bu öznellikle ilgilidir. Bence Ankara Türkiye'nin başkentidir diyemezsiniz. Ankara herkese göre Türkiye'nin başkentidir. Kanunlarda da böyledir. Öyleyse Ankara Türkiye'nin başkentidir yargısı nesneldir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.